Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Özcan Deniz'in harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzda.